Bilindiği üzere Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci kadro dışı bırakılmıştı. Milli takımın bir parçası olan İrfan Can konusunda farklı bir sıkıntı bulunuyor. Çünkü kendi takımında oynamadığı sürece tekrar A milli takımın aday kadrosuna çağrılma ihtimali yok denecek kadar az. P L A N L A R I M D A varsın Ay Yıldızlı ekibin teknik direktörü Montella ise bu süreçte İrfan'la temaslarını kesmedi. İtalyan hocanın, oyuncuyla yaptığı son görüşmede, eğer kadro dışı cezası devam ederse kendine devre arasında oynayabileceğin bir takım bul. Sen benim gelecek planlarımda yer alıyorsun dediği öğrenildi. Büyük ihtimalle kiralık, eğer İrfan Can Kahveci ile ilgili yaptırım ortadan kalkarsa sorun kalmayacak. Ancak bu durum devre arası transfer dönemine kadar devam ederse işler değişecek. Milli futbolcunun böyle bir senaryoda Fenerbahçe'den kiralık olarak ayrılması bekleniyor. Tecrübeli oyuncuya hem yurt içi hem de yurt dışından ilgi var.